Bu parçada Volapük ve Esperanto dilleri ile ilgili olarak yargılarından hangileri çıkarılamaz? Volapük 1879 yılında Schindler tarafından oluşturulmuş bir yapay dildir. Uluslararası ticari bir dil olarak ortaya çıkmıştır. Bitişimli bir yapı içeren bu yardımcı dilin sözcükleri büyük ölçüde İngilizceye ve Romanca'ya dayanmaktadır. Önceleri ilgiyle karşılanmış ve yayılma göstermiştir. Volapük dil bilgisi kurallarının oldukça karmaşık olmasına rağmen dünya genelinde yüz binlerce kişi tarafından öğrenilmiş, bu dilde kurultaylar toplanmış, dil bilgisi kitapları ve dergiler yayımlanmıştır. Fakat Esperanto'nun çıkması ile yerini ona bırakmıştır. 1887 yılında Polonyalı Lejzer Zamenhof tarafından icat edilen ve dünya üzerindeki en yaygın ve kullanışlı yapay dil olan Esperanto, uluslararası iletişim için oluşturulmuştur. Son derece basit bir sisteme sahip olan ve özellikle İspanyolca, Portekizce, Almanca, İngilizce, Fransızcanın etkisini gördüğümüz bu dilde toplam 28 harf vardır. Ortalama 1,5 milyon kişinin ise bu dili konuşabildiği düşünülmektedir. Aynı dillerin etkisi altında oluşturuldukları, burada Volapük'le ilgili İngilizce ve Romanca'ya dayanıyor ama Esperanto'yu bilmiyoruz. Esperanto dilinin Volapük'ten daha yaygın olduğu, uluslararası iletişim için oluşturulduğundan çok daha fazla yaygın. Her iki dilin de uluslararası bir nitelik taşıdığı. Evet, Volapük uluslararası ticari bir dil olarak ortaya çıkmıştır. Esperanto ise uluslararası iletişim için ortaya çıkmıştır ama aynı dillerin etkisi altında oluşturulduklarına dair bir ifade yoktur. Cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Gerçekleri yansıtmayan, okuru bu gerçeklerle karşılaştırmayan roman olmaz. Geçen yüzyılın romanı gerçekle ilgilenmiyordu. Amaç yalnızca dürüst yollarla okuru eğlendirmekti. Bu bence büyük bir yanılgıdır. Çünkü edebiyatın gücü eğlenceyi aşarak derinlemesine bir gerçeklik duygusu yaratmaktan gelir. Romanlar toplumsal sorunları, insan psikolojisini ve dönemin kültürel dinamiklerini işleyerek okuyucuların dünyayı farklı açılardan görmelerini sağlar. Gerçekçi romanlar bize kendi yaşamlarımızda karşılaşmadığımız deneyimleri yaşama fırsatı sunar. Bu yüzden romanların sadece eğlendirmek için yazıldığı düşüncesi, edebiyatın toplumsal açıdan oynadığı önemli rolü göz ardı eder. Gerçekleri yansıtmayan, okuru bu gerçeklerle karşılaştırmayan roman olamaz.
Geçen yüzyılın romanı gerçekle ilgilenmiyordu. Amaç yalnızca dürüst yollarla okuru eğlendirmekti. Ama diyor bu bence doğru değildir. Gerçeklik duygusu yaratmak aslında edebiyatın gücü eğlenceyi aşarak bir gerçeklik duygusu yaratmaktır. Hep gerçeklerle bahsetmiş, romanın gerçekleri yansıtmasından bahsetmiştir ama geldiğimiz zaman sonra bize 4'e gelmiş demiş ki romanlar toplumsal sorunları, insan psikolojisini ve dönemin kültürel dinamiklerini işleyerek okuyuculara dünyayı farklı açılardan görmelerini sağlar. Burada gerçeklikle ilgili bir şey yok. Toplumsal sorunlar, insan psikolojisi yansıttıklarını söylemiş. 5'e gelmiş tekrar romanların gerçekçiliğinden bahsetmiş. 4 akışı bozmuştur ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Kültür dinleyerek veya sohbet ederek değil, okuyarak, özellikle büyük eserleri tekrar tekrar okuyarak elde edilir. Bu süreçte klasik ve modern edebiyat eserlerinin derinlemesine incelenmesi, bireyin düşünce ufkunu genişletir ve zengin bir kültürel birikim sağlar. Okuma, farklı zamanlardan ve coğrafyalardan yazarların düşünceleriyle etkileşime geçme, çeşitli hayat hikayeleri ve felsefeleri öğrenme fırsatı sunar. Böylece okuyucu bilgi edinmekle kalmaz, eleştirel düşünme becerisini de geliştirir. Büyük eserlerle yapılan bu yoğun okuma deneyimi bireyin kişisel gelişimine katkıda bulunur. Kültürel birikim bireyin kimliğini şekillendirirken toplumla olan bağını da güçlendirir. Kültürel birikim kişiyi oyalayıcı ve eğlence amaçlı okumalarla elde edilemez. Böyle oyalayıcı, eğlence amaçlı demiyor. Kıymetli eserlerin okunması kişiye pek çok edinim sağladığı için kişinin toplumla etkileşimini güçlendirir. Kültürel birikim bireyin kimliğini şekillendirir ama aynı zamanda toplumla olan bağını da güçlendirir. Yani etkileşimi, iletişimi artar. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bu sözler aşağıdaki soruların hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Her insanın yüzü keşfedilmemiş yerlerin haritası gibidir. Her kırışıklık, her çizgi yaşanmış deneyimlerin, geçmişin hikayelerinin ve kişisel yolculukların izlerini taşır. Bu benzersiz yüz hatları bireyin duygusal yaşamının, sevinçlerin ve sıkıntıların birikimini ifade eder. İnsan yüzü bu yüzden sadece fiziksel bir görüntü değil, bir karakterin, bir yaşamın, hatta tarihin derinliklerine açılan bir kapıdır.
Yüzümüzdeki her bir iz yaşanmışlıkların bir özeti gibidir ve bu izler bizi diğer tüm insanlardan farklı kılan, tekrar edilemez bir hikayenin parçalarıdır. Bu bakımdan bir insanın yüzüne bakmak, onun iç dünyasına, geçmişine ve kimliğine dair ipuçları aramak demektir. Bir insanın yüzündeki izler ve çizgiler onun kişisel deneyimleri ve yaşam hikayesi hakkında bilgi verir mi? Tabii ki diyor. Onlar aslında insanların deneyimleri, geçmiş hikayeleri, kişisel yolculuklarıdır. Onlar yaşamları, sevinçleri, sıkıntılarının birikimidir. Sadece fiziksel bir görüntü değildir. Tarihin derinliklerine açılan bir kapı gibidir. O yüzden insanların yüzlerine bakmak, onların iç dünyalarına, geçmişine, kimliğine bakmaktır. Bu yüzden cevabımız da A şıkkı olur. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Küresel ısınma ve çevresel kirlilik, endüstriyel gelişmelerin ve artan tüketim alışkanlıklarının bir sonucu olarak ortaya çıkan ciddi sorunlardır. Bu sorunlar doğal kaynakların aşırı kullanımı ve atık yönetimindeki yetersizliklerle daha da büyümektedir. Özellikle plastik kullanımının yaygınlaşması, denizlerdeki mikroplastik kirliliği gibi yeni çevre sorunlarını da beraberinde getirmiştir. Tüketim çılgınlığı ve bunun doğal sonucu olarak her geçen gün biraz daha büyüyen çöp dağları bugün gelişmiş ülkelerin karşı karşıya kaldığı önemli sorunlardan biridir. Temiz bir çevrenin yeniden sağlanması için yeşil teknolojilere ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik yatırımlara ihtiyaç vardır. Bu gelişmeler tüm dünyada çevre politikalarının ve atık yönetim stratejilerinin yeniden gözden geçirilmesini zorunlu kılmaktadır. Ekonomik büyüme tüketim alışkanlıklarının değişmesine yol açmıştır. Ekonomik büyüme ile ilgili bir şey yok. Günümüzde çevre sorunları uluslararası düzeye ulaşan ve dünya bütününü etkileyen konular arasında yer almaktadır. Küresel ısınma ve çevresel kirlilik, endüstriyel gelişmelerin ve artan tüketim alışkanlıklarının bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Bu sorunların altında yatan sebepleri söylemiş. Temiz bir çevrenin yeniden sağlanması için neler yapmalıyız? Bunlardan bahsetmiştir. O yüzden aslında söylediği şey bunun ciddi bir sorun olduğunu, dünyanın bütününü etkilediğini söyler ve cevabımız da B şıkkıdır.
Parçanın yazarı ile ilgili aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir? Kitapların mimari eserlere benzediğini düşünüyorum. Duvarlara kapılar ve pencereler açarak cümleler kuruyor, koridorları olay örgüleri gibi birbirine bağlıyor, her odada yeni bir paragrafa, her salonda bir bölüme giriyorum. Tam da bu yüzden kitaplarımdaki binaların planıyla hikayenin planı birbirinin yansıması veya iz düşümü gibi görünüyor ve genelde anlatımın da neoklasik bir havası oluyor. Sanatını başka bir sanatla özdeşleştirdiği, bütün sanatların birbirine benzediğini düşündüğü, sanatsal faaliyetlerde ortak bir yön gördüğü. Sanatsal olarak bu da aslında bir mimari eser gibi diyor kitaplarına da. Mimari eserin nasıl sanatsal bir faaliyet olduğu söylenilir. Binaların planı, hikayenin planına benzetiyor ve bunların birbirine yansımasını iz düşümü gibi görüyor. Ve bu yüzden de aslında sanatsal faaliyetle kitap arasında bir bağ olduğunu, ortak bir yön olduğunu söyler ve cevabımız da C şıkkıdır. Parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Her yeni yılda umutla daha iyi bir yıl dileriz birbirimize. Ama bunun kendiliğinden gerçekleşemeyeceğini hesaba katmayız. Sanki bir el gelsin ve tüm olumsuzlukları düzelsin isteriz. Oysa ki daha iyiye doğru bir çaba yoksa durumlar sadece aşağıya doğru değişir. Ancak burada ortaya çıkan felsefi soru daha iyi nedir sorusudur. Benim için kısaca başkalarının acıları üzerine mutluluk inşa edilemez fikriyle uyumlu olmaktır. Bu fikir sözlerimi, davranışlarımı düzeltmek için iyi bir rehber oluyor. Bireysel olarak kendi önceliklerim için haksızlık yapmamı, ilişkilerimde kendi ihtiyaçlarım için diğerlerinin haklarını gasp etmemi, daha yüksek not almak için soruları çalmamı, diğeri benim sorumsuzluğum nedeniyle aç kalırken sefa içerisinde yaşamamı, tüm bu bencilce eylemleri engelliyor. Başkalarının acılarına gözümü kapayarak kendi mutluluğumu inşa edemeyeceğimi öğrendim. Toplumsal olarak da durum farklı sayılmaz. İçinde yaşadığım toplum zevk içinde yaşasın diye birilerini sefalete, kaosa sürükleyemez. Çünkü hepimiz aynı dünyadayız. Denizi kirletmeye devam ederken temiz denizde yüzmeyi başaramayız. Evet, bakalım bir kişinin yaptığı hata bütün insanlığı etkiler. Evet, başkalarının acıları üzerine acı ya da başkalarının acılarının üzerine mutluluk kuramayız. Bizim yaptığımız bir hata diğerlerini etkileyebilir.
Daha iyi bulmak bunun için çaba sarf etmeyi gerektirir. Evet, uğraşmayı gerektirir, çaba sarf etmektir. Bencillik insanlığın ve doğanın dengesini bozar. Bencil olursanız birileri sefalete ya da kaosa sürüklenir. Mutluluk başkalarını mutsuz ederek elde edilmez. Başkalarının mutsuzluğu üzerine mutluluk inşa edilmez. İnsanların özgürlüğü düşünceyi eyleme dönüştürmekle başlar. Burada insanların özgürlüğüyle ilgili bir şey söz konusu değildir. Cevabımız da E şıkkıdır.